Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun arkadaşlar. Yine çok güzel bir gün yakaladık. Bu güzel günün kıymetini, değerini bilmek için yine kendimizi doğaya attık arkadaşlar. Hava müthiş derecede güzel ve güneşli ve hafiften bir rüzgar var. Tatlı tatlı esiyor. Böyle sizin yanaklarınızı bildiğiniz okşuyor arkadaşlar. Muhteşem bir güzellik var. Şurada gördüğüm bir şeyi size göstermek istiyorum. Gerçekten müthiş bir an. Bir balıkçıl arkadaşlar. Bakın av yapıyor. Bakın av yapıyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Bir balık sürüsü kovalıyor. Tesadüfen denk geldim. Şimdi bakın. Ön tarafını göstereyim size. Bakın görebiliyor musunuz? Şu an bir balık sürüsü kovalıyor. Evet, müthiş. Bakın şurada. Şurada balık sürüsü var. Ve balıkçıl hepsini kovalıyor. Sürü burada. Sürüyü yönlendiriyor arkadaşlar. Bakın sürü böyle devam ediyor. Arkalarından geleceğini umuyorum. Bakın görüyor musunuz? Şu an ışıl ışıl. Yüksek ihtimalle gümüş balığı bunlar. Nereye gitti o da? Geride battı. Evet. Sürü de burada. Müthiş. Hep beraber hareket ediyorlar. O balıkçıl da geriye doğru gitti. Evet arkadaşlar, yine müthiş güzel anları böyle yakalamış oluyoruz. Sizlerle bu güzel anlarımızı, değerli anlarımızı paylaşırken arkadaşlar, tabi doğanın da tadını çıkarıyoruz. Herkes bu dünyada, bu doğada hayattan nasibini alır arkadaşlar. Bizler de, bu canlar da öyle. Gördüğünüz gibi manzaramız çok güzel, doğamız çok güzel. Buradan bu noktadan başlayıp arkadaşlar, şu noktadan başlayıp teknelere binip Sevgi Adası'na doğru gidip tur yapabilirsiniz. Burada da var yine rengarenk rengarenk tekneler var. Sizlere de böyle güzel yerleri gezmenizi tavsiye ediyorum. Bu güzel anları yaşamak için tabii ki arkadaşlar doğada olmalısınız. Doğanın tadını çıkarmak istiyorsanız doğada olacaksınız arkadaşlar. Bakın yine burada bir ördek var. O da aynı az önceki balıkçıl gibi, karabatak gibi arkadaşlar suyun kenarından gezerek avını bulmaya çalışıyor. Müthiş anlar arkadaşlar. Müthiş güzel. Evet. Böyle bir rüzgar esiyor arkadaşlar. Size nasıl anlatayım? Böyle konuşurken bazen ağzımız açılıyor, kapanıyor falan. O konuşmaları yaparken böyle rüzgar bildiğiniz ağzımızın içine hafiften böyle taze taze giriyor sanki. O kadar güzel. Yanaklarımıza değiyor. Müthiş. Evet. Gerçekten de böyle videoları çekerken sizlerle bu anları yaşarken Mutlu oluyorum. Çünkü bu güzel mutlu olduğum anları sizlerle paylaşmak beni daha çok mutlu ediyor. Çünkü sizlerin de mutlu olmanızı istiyorum. Evet. İşte yine az önce söylediğim gibi şuradan tekneyle adanın olduğu yere gidip gelebiliyorsunuz demiştim. Şimdi tekne tekrar dönüşünü yapıyor ve kıyıya doğru gelecek. Deniz bisikleti bunlar arkadaşlar. Yunuslar. Evet, çok güzel. Yine böyle yeşil başlı bir ördek burada. Dişisi de hemen önünde devam ediyorlar. Doğanın güzellikleri arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Keyifli, mutlu günler diliyorum. Sevgiyle, aşkla, doğayla, mutlulukla kalın. Doğada kal, mutlu kal diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.